Hayat arkadaşım da benim şey, he.
Arkadaşı, sırdaşım, her şeyimsin.
Ya her şeyim bunda, her şeyim, her şeyim.
Evet. Maşallah, vallahi maşallah ya, süper muhteşem ikiliyi bulduk Akın Köyü'nde gerçekten.
He. He.
Sen ne gibi işlerde yardım edersin anneme?
O derim abi, hey ben. O surfaya kurar, ben surfa toplarım. Her şeyi yaparım o da. Yarım bu karı ne edecek yarın?
Doğru diyor.
Hayır.
Doğru diyorsun. Yani o sofrayı kurar, ben toplarım diyor.
Yapamıyor ki. Ayaklar dağlamış, ağrıyor.
Hayat bak ne diyor, kıyamam ama ayakları ağrıyor diyor, yardım tabii ki edeceğim diyor.
Tabii.
Yani
Tabii tabii. 70 kaç sene bir arkadaşım ben, hayat arkadaşım benim ya. Gözümü gözümü ben bu işi etmeme kim edeyim? Evlat yok, dayım yok, emmim yok, köyde bir şey.
biz bir de baş başa kaldık diyorsunuz.
Biz bize kalıyoruz.
Birbirimizi güzelce destekliyoruz.
Destekliyor, yaşıyor işte Allah'ı.
Siyah saçlarını açmış, taramış ölem ölem. Kara gözlüm senden başka kimim var nidem nidem. Söyle yarim seni kimler ağlatmış nasıl gülem. Kara gözlüm senden başka kimim var ölem ölem. Kimim var nidem nidem. Kimim var ben nereye gidem. Kara gözlüm sen.